Evet, şimdi bugün öğreneceğimiz konu dün öğrendiğimiz eldeli toplama konusunun devamı. Öncelikle kenar çizgimizi çektikten sonra sağ üst köşeye bugünün tarihini kırmızı kalemle yazalım. Neydi bugün? 10 Aralık Cuma günü bugün. Tarihimizi yazdık. Tarihten sonra da bugünün öğreneceğimiz konusunun başlığını yazıyoruz. Bu kez iki basamaklı sayı ile iki basamaklı sayıyı topluyoruz. Dün ne öğrendiydik? 17 sayısıyla 4'ü topladıydık mesela. 7, 4 daha kaç yapar?
11.
11. 11'i ben buraya yazsam iki basamağını bir de. 7 buraya yazardım. Biri hortum alırdı götürürdü yukarıya, elde yapardı kendini. Ondan sonra bunları toplardık. 21 olurdu değil mi? Bugün öğreneceğimiz konuda da bunun iki basamaklısını yani 17 sayısı ile 42 sayısını öğreneceğiz. Mesela ne yapardık? 17 sayısı ile 44 sayısını öğreneceğiz. 7 ile 4'ü toplardık biz normalde. Yazardık buraya. 11 ederdi. Bir elde olurdu. Bir de biri toplardım. Şimdi bir onluğum daha var. 1, 1 daha, 2, 2, 4 daha, 6. Cevabım 61. Şimdi bugün öğreneceğimiz konuda da aynı şekilde 3 yol öğreneceğiz. Birisi çözümleme yolu ile toplama. Ne yapardık çözümleme yolunda? Onluk ve birliklerini ayırırdık. Ondan sonra da birlikleri birliklerle, onlukları onluklara toplardık. Değil mi Ayşe?
Evet.
Şimdi de yine aynı şekilde ilk yolumuz çözümleme yolu ile toplama. Gelin birlikte başlığı yazalım. 2 basamaklı sayının 2 basamaklı sayı ile eldeli toplanması. Başlığımız bu. Daha sonra da alt başlık olarak bir çözümleme yolu ile diye yazıyoruz. İki nokta üst üste. Bunu yazdıktan sonra devam edelim.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Önce toplama yapacağımız işlemi yazalım. 43 sayısıyla 28 sayısını toplayacağım. Çözümleme neydi? Biraz önce konuştuk. Onluk ve birliklerini ayırmak demekti değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman ne yapmam gerekir? Önce kim söylemek ister? Fatma.
4 onluk, 3 birlik.
4 onluk artı 3 birlik. Bir sonrakini kim söyleyecek çözümlenmesini? Ayşe.
2 onluk, 8 birlik.
2 2 onluk ve 8 birliğin sayısıdır 28. Peki, şimdi ne yapmam gerektiğini bana kim söylesin? Şimdi ne yapacağım artık? Öncelikle bu işlemlerin işlemiyle cevabını ayırmak için her zaman bu çizgiyi çekin. Çoğunuzun defterinde görüyorum ki bu çizgi yok. Bu çizgi olmadığında biraz daha ilerlediğinde konularımız ki daha karışık toplamalar gelecek. O zaman hepsi birbirine karışacak. Bu çizgiyi çekmenizi istiyorum. Şimdi işlemin nasıl yapacağımı kim söylesin bana? İşlemi nasıl yapacağım ben? Arel.
Önce birlikleri toplarız.
Evet, birlikleri topladık. Kaç eder?
11 eder.
11 birlik değil mi?
Evet.
Peki 11 birliğin içinde kaç onluk kaç birlik var?
Bir onluk bir birlik.
Evet, bir onluk bir birlik var. O zaman ben artık tek tek detaylı olarak yazmayı öğrendim bu konuyu zaten. Buradaki bu onluğu aldım. Hortumla birlikte uçurdum yukarıya. Gitti bir elde olarak. Bir onluk. Buraya yazıldı. Bakın bir onluğum burada. Bir dört onluğum burada. İki onluğum da burada. Ne yapacağım şimdi? Ayşe.
Birleri toplayacağız. Birlikleri toplayacağız.
Birlikleri topladım, cevabım bir birlikti zaten. Burası tamam. Şimdi ne yapacağım?
Onlukları toplayacağız.
Onlukları toplayacağım. Kaç eder? Bir onluk burada.
5, 5,
4 daha. Burası 5. 5 aklımda. 2 daha üstüne ekledim.
7.
7. O zaman 7 onluğu buraya yazdım. 7 onluğum ve bir birliğim var. Bu sayı kaçtı? Rebel?
71.
71. Aferin size. Bir tane daha yapalım birlikte. Bir sonrakini sizin yapmanız için izin vereceğim. Bir diğer toplama işlemimiz 54 ve 37.
Yazmanızı bekliyorum. Buraya kadar yazın, sonra devam edelim. Burada ne yapmam gerektiğini kim söylemek ister bana? İsmet söylesin bu defa.
5 onluk 4 birlik.
Aferin. 5 onluk artı 4 birlik. Biraz daha koyu bir kalem alayım. Bu çok sönük oldu.
3 onluk 7 birlik.
Alttakini de başkası söylesin bize İsmet. Neşe söylesin.
Onluk 7 birlik.
3 onluk artı 7 birlik. Evet. Peki ne yapacağım her zaman? Bu çizgiyi buraya çekeceğim. İşlemle cevabı ayırmak için. Şimdi sonucunu nasıl yapacağımızı bize Demir Aslan söylesin.
7 ile 4'ü
Evet, 7 ile 4'ün toplamında kaç eder?
10.
11 eder. Yazdım buraya 11.
Yani bir
11 birlik.
bir
Hortum çıktı. Evet.
6 7 8 9
Tamam Demir, bir dakikacık önce buraya yazalım. Bir hortum çıktı, buraya geldik. Bir onluk dedik buraya. Burası elde kısmıdır. Yuvarlağa aldım bunu. Şimdi topla biz onlukları bakalım kaç edecek. Bir onluk burada, 5 onluk burada, 3 onluk burada.
6 9
6,
9
9, aferin size.
9 onluk 1 de 1
9 onluk bir birlik sayısını kim söylesin bana ne ettiğini? Nisa.
91.
91. Sonucumuz böyle. Şimdi yazacağım işlemi kendiniz yapıyorsunuz ve birazdan kontrol edecek bakalım doğru mu yaptınız. 47 ile 25 topluyoruz. Tamam, izin vereceğim yazmanız için. 47 ve 25 sayısını toplayıp cevabını kendiniz yapıyorsunuz. Tahtada çözdükten sonra bakacaksınız bakalım doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız. Şimdi yazabilirsiniz. Evet, şimdi bunu siz çözdükten sonra biz birlikte tahtada çözelim. Yanlış yapan kendisi düzeltiyor. Evet. Şimdi bana bunu onluk ve birliklerine ayırsın. İdil. Onluk ve birliklerine ayır bunu. Demir otur. Yok, oradan söyle bana 47 sayısını nasıl ayırabilirim onluk ve birliklerine? 4 onluk. Evet. Nasıl yapayım bunu? 4 onluk artı 7 birlik. Bir sonraki sayıyı da bana ayırsın. Irmak. Nasıl ayıracağım bunu onluk ve birliklerine ayırmak?
2 onluk, 5 birlik. Artı 5 birlik. Kim söylesin bana nasıl yapacağım sonucunu? Nisa. Önce çizgimi çektim. İlk hangisinden başlardım? Onluklardan mı birliklerden mi? Ne yapacağım?
7 ile 5'i toplayacağız.
Evet.
7 ile 5 12.
12. Yazdım buraya 12 birlik.
Ama biz oraya 12 yazamayız. 1'i alıp 4'ün
Evet. Biri sildik. Buraya geldik ve yazıyorum. Bir onluk. Fırtına uçurdu bunu buraya. Burayı da yuvarlak içine aldık ki karışmasın.
Evet.
Şimdi ne yapacağım?
1 ve 4 ile 2'yi toplayınca zaman 7 eder.
Evet. Onlukları toplayacağım. 1, 4 daha 5, 2 daha 7.
7 ile
Cevabı 7 onluk artı 2 birlik.
72.
72. Aferin size. Şimdi yanlış yapanlar defterinden düzeltiyor. Doğru yapanlar yeni başlık için kırmızı kalemlerini hazırlıyor. Evet. Eğer yeriniz varsa altına, yeriniz yoksa yeni sayfaya geçin. İki satır atlamanız yeterli. İkinci yol, onlar ve birler basamağına ayırarak iki nokta üst üste. Başlığı yazın, devam edelim. Başlattım. Devam edelim dersimize. İkinci yolumuz onluk ve birliklerini ayırarak toplama. Çöpe atabilirsin. Ne yapıyorum burada? Önce kırmızı kalemle onluk ve birlikler için bir tablo çiziyorum. Burası onluklar, burası birlikler. Önce dinleyin, sonra yazın. Yazmayın, şimdi bir şey izin vereceğim. İsmet, Rebel yazmayın, izin vereceğim. Nisa. Onluk ve birliklerini ayırarak toplamadır bu. Onlar ve birler basamağına ayırarak toplamadır. Yani buraya onlar ve birler yazsak daha doğru olacak. Burası onlar, burası birler basamağı. Hayır silmeyeceğim, izin vereceğim yazasınız. Şimdi 72 sayısı ile 19 sayısını toplayacağız burada. Nasıl yapardım? Nasıl yapacağım? Dün öğrendiğim konunun aynısı, tek farkı ikisi de iki basamaklı. Ayşe.
Birleri toplayacağız.
Birleri topladık. Kaç eder?
11.
11.
Sonra onları toplayacağız.
Hayır. Durduk burada. İki tane birden yazabilir miyiz bir basamağa? Yazamayız. Buradaki onlar basamağını fırtına uçurdu koydu onların yerine. Elde olarak gitti yukarıya. Ne yapacağım?
Onları toplayacağız.
Onları toplayacağım şimdi. 1, 7 daha. Bir daha.
9.
9. Cevabım kaçmış?
91.
91. Bir tane daha birlikte yapalım. Sonra izin vereceğim yazasınız. Yine ayırdım. Onlar ve birler diye. Bu kez 36 sayısı ile 25 sayısını topluyorum. 27 sayısını topluyorum. Evet. Demirtaş kim söylesin bu defa?
6'yla 7'yi topladığımızda 12 çıkar ama oraya bir koymayacağız. Fırtına onu uçuracak.
Evet.
Ve oradaki 3, 4 olacak. 4 ile 2, 6.
Evet. Şimdi senin dediklerini adım adım yapalım. 6 ile 7'yi topladım, 13 etti. Evet. Burada bir tutabilir miyim?
Hayır.
Bunu fırtınayla yukarıya gitti. Şimdi de onları toplayacağım. 1, 3 daha.
5.
1, 3 daha 4. 2 daha 6. Cevabım 63. Şimdi yapacağımı da kendiniz yapıyorsunuz. Yazıyorum. Onları birbirine ayırayım. Evet. 73 sayısı ile 19 sayısını topluyoruz. Bu kez siz yapıyorsunuz.
Ben yaparım.